Hepinize merhaba arkadaşlar, sen söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimin elinde popitleri tanıtıyoruz videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk gel ilk kim başlasın?
Ben başlayayım.
Sen, senin videon o yüzden sen başla.
Arkadaşlar bu dinozor popit. Bakın.
Benim bu.
Evet arkadaşlar abimin şöyle patlatıyoruz.
Bizim ev. Arka planda görün.
Hadi göster abi.
Ben la şu boruyu göstereyim. Ha boru. Ne ne var?
Merhaba arkadaşlar. Bu da değişik bir popit.
Fil fil fil.
Fil popiti çok küçük.
Bebek.
He, bebeklerin bebeği.
Yani şöyle fitket diyeyim size. Siz bilirsiniz. Fitket mi?
Arkadaşlar bakın. Kelebek popiti. Çok küçük. Yeşil.
Lan kaldı.
Arkadaşlar bunda renk, renkler de öğreniyorsunuz umarım.
<laughs> Kaldı. Renkleri biliyorlar. Lan o zaman ben şöyle bir giriş.
Arkadaşlar bu da yuvarlak mavi popit. Bakın şöyle popit patlatmayı da öğretin. Hadi abi.
O zaman ev küçük ama ama demişim ay Allah'ım. Anne dedi.
Penguen.
He penguen işte.
Arkadaşlar bu yıldız. Küçücük yıldız.
Hadi bu eşi diyorum. Hadi onun eşi işte.
Popit. Arkadaşlar yine küçük penguen popit.
Hani ona onun eşi diyordum ya. Bu da ne olacak biliyor musunuz? Onun kocası. Ben
Patlat abi, göster arkadaşlara. Tabii
<laughs> bambırt bambırt geliyor mu? Bambırt bambırt. Şöyle göstereyim bir saniye. Arka sese bak. Ses çok rahatlattı değil mi? Buradan oradan ses gelmiyorsa pardon da. Ama çok ses geliyor. Bir tane mi kaldı? Evet, bende de bir tane kaldı.
evet.
Onu en son göstereceğim.
Arkadaşlar bu kelebek popit. Şöyle sesini rahatlatıcı değil mi?
Arkadaşlar bunu göstersem mi? Şöyle kafadan. Among Us ama <laughs> göstersem. Şöyle yapacağım bir.
Göstersem bayılırsınız. Şöyle arkadaşlar.
Kafam.
Kafamız kadar.
Kafamdan büyük lan bu. Ayıp. Şöyle bir patlasak. Ses gelmiyor. Oha! Koca koca.
Arkasının sesine bakarım abi.
Bir saniye.
Arkadaşlar çok rahatlatıcı, rahatlatıcı değil mi abi?
Ha, hepsi patladı. Bak bir tane şuradan bir patlattım, tamam mı bak. Bunları patlatıyorum. Bak bir de hele arkaya bak. Bak sese bak. İyi izle. Sese bak. Hadi. Kapatalım. Popit kalmadı. Bu da dördüncü videomuzdu. Değil mi?
He.
O zaman hadi görüşürüz. Gel kanka. Video sonumuz böyle.